Selam arkadaşlar. Bugün, bugün yeni syndra oynuyorum abi. Çok güzel şeyler gelmiş. Şimdi öncelikle rak rakibe Q tutturursanız stack kasıyoruz. Baba hareket yapıyor bana. Oğlum bak bak. Bak bak yavrum benim. kırk stack'te Q'muzu yerinde dur lan. Yerinde dur lan. Hop stack geldi. Nerede geldi? Nereye görünüyor?
Ya ben abi alsam ya.
Bir saniye. Hop adam bana giriyor.
Kanka gel lütfen. Şunu gel lütfen.
Gel şarjım.
Şuna.
Bunu yaptığını sanar. Bunu yaptığını sanar. Patates tutuşturum var. Çalayım deme. Çalan toptur. Beyler rakibe iki skill tutturursak stack geliyor. Artı büyük minyon alırsak stack geliyor. Eğer Q kırk stack, bak altta beş stack'im var şu an. Onu kırk yaparsam iki tane Q kullanabiliyorum. Peş peşe Q stackleniyor. Büyüyü kaçırmayalım. Eğer W stackleyebilirsem, altmış stack yaparsam W'yu güncelleştiriyorum, geliştiriyorum. W'de yüzde on beş gerçek hasar veriyor. yüz vuruyorsam yüz on beş vuruyor yani, anladın? Bak mesela gördün bak, hop stack gelir mi bundan? Gelmezse E atalım. Bak bir tane daha stack geldi. Eğer E'mizi geliştirirsek altmışta E'miz de artık geniş vuruyor mesela. Giderken geniş gidiyor, anladın? Daha çok stun atma yeri olabiliyor. Hop bir stack daha on iki oldu. Üstüme atlayacağım mı? Atla oğlum, hiçbir şey yapamazsın ki. Hiçbir şey yapamazsın ki. Aha. Öl ulan. Öl ulan.
Dur lan çalmaya geliyorum.
Öl ulan.
Dur lan çalacağım. Ya al.
Alırsın. Master nerede? Master'ı göster bana. on sekiz stack oldum.
Bot bot.
Hızlı kasıyorum ha. yüz stack yaptık diyelim. Ultiyi güçlendiriyorum. Ulti güçlendiği zaman da canı yüzde on beş olan adamların tahsiller etkisi. Yani adamın canı yüzde on beşin altına düştüğü gibi ölüyor moruk. Ulti de böyle bir hani birazcık canı kalıyor ulti atınca. O kalmayacak artık. Tahsildar etkisi yaratıyor. Durum bundan ibaret. Şu an Q'ya doğru gidiyoruz. yirmi stack'im kaldı. Eğer yüz yirmi stack kasarsak da sanki Rabadon almış gibi yetenek gücümüz yüzde on beş artıyor. Komple. Lan Ambus gelsen olacak. Zaten ölmüştüm. Fizne konuşursun. Aha. Gördün mü, gördün mü? Ben gördüm. Ya totem. Aha. Ölmeyecek ama böyle bir sıkıntımız var. Yapma totem. Hadi. Ah. Yapma, yapma. Tutuşturum varmış lan, görmedim. Yeni mi geldi acaba? Bu bana kapışıyor, bu bana kapışıyor. Zung, hasar yemek istiyorsun ha. Yedin mi bro? Gel gel gel.
Buldum geliyorum.
Ace yok, ace yok, ace yok. Çok güzel zamanda geliyorsun. Baba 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 lan gelsene gelsene, öleceğim oğlum. Minyonlar vuruyor bana, minyonlar vuruyor.
Geldim geldim.
Yeni E sen gelene kadar E'si geldi anasını satayım. Zoom oy. Master'ı kesemedim, o koydu bana ya. Şu totemi düzelteyim. Bu ne oğlum?
Kaçırdın onu.
Kaçırmadım. Nice. otuz üç stack oldum.
Oha lan dakika beşte yuh.
Bence bunu alırım. Düzene devam ya. Bebeğim nereye gidiyorsun, buraya gel. Ultim var Akın. Ultim var oğlum. Ultim var. Sakın bana gireyim. Girme gibi bir hata yapma. Hayatının hatasını yaparsın. Hop. Baba harbi bana giriyor ha. Oğlum ölecek ölecek lan, çalma. Çocuk.
Sen bir dakika.
Ne öleceğim oğlum, rahat ol. Asist alamadın. Oh, bu arada yedi kilo verdim. Hala vermiyorum. on dört günde yedi kilo verdim. Şaka değil, gerçek. Ananı arvadını, büyük minyon kaçtı. Nasus gibi üzülüyorum artık büyük minyon kaçırınca. Beyler döndüm bir ayakkabı başka bir çocuk. Kara mühür aldım. Abi bir stack'im kaldı ya. Şu adamı şöyle yapsam o stack'i de alabilir miyim? Aldım. Stack'i aldım. Şimdi Q'yu yükselt. Bak bak Q'yu gördün mü? İki tane Q'm oldu direkt. Anında stackleniyor şu an. Tak tak Q atabileceğim. Hemen deneyelim arkaya. Birinci Q.
İkinci Q. Tamam, sonra beş saniye bekliyorsun. Zung. Hadi be. Ulan, ulan, ulan sen. Minyonlar var. Vurun minyonlar. Tamam. on saniye sonra ölüsün. Zung. Aha ultim geldi. Zung. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Abi. Abi. Abi öldürür müyüm? Bence öldürürüm. Sizce ne diyor? Bence öldürürüm. Aha hareketlere gel. Hareketlere gel. Hareketlere gel. Ulan Esin'i unuttuk gelmiş ya. Aha Master geliyor. Hoş geldin. Bak şimdi. <laughs> Küçük oldu, küçük oldu bana. Gelsene gelsene Rammus neredesin? Gel gel oyalıyorum kanka. Draven geliyor.
Çok uzaktayım.
Ee, çok uzaktasın. Farkını flash atacak gibi duruyor bu. Nerede lan? Ama hocam ama hocam öyle olmaz.
Biz gel sen böl bakayım orada.
Ben ne öleceğim, kaçıyorum ki. Daha yolda o. Bota giderim de canları çok. Beyler dönelim, yapacak bir şey yok. Hem de bitmedi anasını satayım. Ama üstümde de görünüyor iki stack oldu. Stack kastık Master'dan, öyle düşünebiliriz. Ah be. Ha bebeğim hoş geldin. Hem bunu alıp hem sana gireyim mi? Bence yapabiliriz bunu. Öldün sanki. Bu sefer öldün sanki. Ölür mü lan bu hasara? Ölmedi. Tutuştur atmak istemiyorum. Geberin minyonlar, gebertin, süpersiniz. yüz on iki gold kaç kere sıfır altın oğlum. Abi daha zonyam duruyor. Bir tane daha plate alayım mı? Topa mı bota mı? Ben alayım bir tane daha plate alayım ya. Beyler şu plate'i de aldık. Ben bir dönüyorum şimdi. İlk tem bitti. Bu arada aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bak dönüyoruz, zamanımız var. iki saniye aşağı inelim. Bu ikinci kanalımız ve abone olursak çok sevinirim. Herkese iyi seyirler. Afiyet olsun. Kanka şu füze ölsene bir kere, para versin. yüz on gold, yüz, yüz gold veriyor ya. üç yüz gold versin. <laughs> Ha bu da bir ayrı taktiktir.
Tamam.
Anladın mı? Sen savaşı boş ver. Gel gel şu adamı öl. Nasıl öleceksin ki? Tamam. Öl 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 yaparsın bir şekil.
Hayır, izle başlayalım. Sen bunu kes.
Keseyim.
Ben kule ölüyor.
Ya senden önce kesemedim. Yapacak bir şey yok. Attı la sana. Kanka altmış stack oluyorum. altmış W'm gerçek hasar vuracak. <laughs> Sana söylüyorum.
<laughs>
Ben bota gidiyorum, bota. E, Miss Fortune oyala bir şey yap, bir şey yap. Miss Fortune S S mi geldi bota? Şöyle bir alalım bunu. Bota S S gelmiş. Bunu böyle. Şöyle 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 tak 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 tak, tamam bu gider. Bebeğim sen sen kaçacaksın ya değil mi? Sağlık olsun. Ama iyi vuruyorum ha. <laughs> Olsun. Bana değil, bana değil birader. Oğlum sen kaşınma, beni deli etme orada. Abi mid elden gidiyor, mid elden gidiyor. Alo kuş kesiyor burada. Tut tut süle tut, geliyorum. Bak diyor ki yetenek fazlam on yedi nokta dört gerçek hasar verir diyor. Zın ve W'müz de artık yüzde on yedi fazla gerçek hasar. Geliyorum oğlum. Tank mak da dinlemem artık ben. Ne haber? İnşallah eskilin yoktur. Yok gibi. Yok artık yok.
Bırak lan onu.
Aa, ne yapıyor lan o? Aha. Tut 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 tut.
Buraya gelecek.
Tuttun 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 tuttun. Tuttun, her türlü arkandayım moruk. Yapıştır. Yapıştır, W basamadan gebertecektim onu, olmadı. Aman hocam ortalık karıştı ha. Vallahi ortalık karıştı.
Değil mi?
Hmm, tutma, bir şeyim yok, bir şeyim yok, bir şeyim yok. İki saniye, bir saniye şimdi var.
Ben gidiyorum buradan.
Bu gider baba.
O
Başka bir şey. Oğlum çok fenayım şu an. Faker mıyım neyim? Çok fena skill atıyorum.
Ha, geldim skillerim, geldim skillerim.
Geldi skill beş saniye, üç saniye. Tankla gir. Lan dur, kaçıyor adam. Adam kaçıyor oğlum.
Ya.
Dur oğlum, adam kaçıyor adam. Ulan kaç. Aa! Ölüyordum, sen geberdin mi aşağıda?
Öldüm tabii lan.
<laughs> Oğlum adam çaldım, buradan çıksaydı alıyordum lan. Aha. Devam ediyor. Aa, double buff'ı var, double buff'ı var.
Minyonlar geldi.
Dur oğlum, dur dur dur. Abi nasıl söyleyebiliyorum buna ya?
<chuckles> Hak ettin ama.
Bir canımın kalması lazımdı ne? Adam üçte üç attı ananı arvadını. Tabi efendim, ben Rabadon'a çıkıyorum ya. Kaç stack? altmış dokuz stack olmuşuz, iyi. Adamın bir kilo vardı, dört kilo oldu lan, Master'a bak. <clears throat> O F F veren sığır kim? Ha, artı yavaşlatma etkisi veriyormuşuz beyler artık E'nin şeyinde. Aa, aa, görüyorum görüyorum, şu büyük farmı alayım da.
Ha geldim lan.
Tut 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 tut. Oh, ultiye gerek bile yokmuş.
<chuckles>
Oğlum stack alıyorum lan. Aa, Ornn geldi, Ornn geldi, baba geldi baba. Oğlum bunu nasıl keseceğiz lan? Hayvan nasıl ölecek moruk?
W at W.
Atıyorum, W atıyorum. İşliyor mu gerçek hasar? İşlemiyor. <laughs> Nasıl alabilirim bunu senden? Al Draven. Hediyem olsun. Aha, bende kaldı altmış can.
Ya.
<laughs> Aha, Ornn burada. Ornn oyna.
Ha, flash'ı da yok bunun.
Oyna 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 oyna. Flash'ı da yok. Az önce attı aynen. Selamünaleyküm balım. Ne haber balım? Bunu kesersek var ya bir K gold ha. Double atacağım şimdi. Zoom. Tutun tutun. Nereye kaçıyor? Devam. Oğlum adamın canı gitmiyor lan. Ne çıkmış bu? Bırak bırak ne? Aha, ulti atıyor bir de üstüne. Oğlum Fizz kovalıyor beni. Fizz gelecek. Fizz gelecek. Döndüm. Aha. Oynanıyor orada bir oyun. Orada bir oyun oynanıyor.
Gel gel gel.
Geldim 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 geldim. Baba o gider. O gitti. Fizz ibnesi bende. Tak tak tak, bunu da yok ettim. Başka seksen stack oldum.
Helal lan.
Artık aim daha geniş vuracak. Bakalım hemen nasıl geniş vuruyor. Alevi kaybettik aşağıda. Şimdi normalde böylemiş. Böyle. Oha, bu ne lan? Aha, çok iyi. Şuna bak. Önümde kim varsa yok ediyorum ha. Rabadon da bitti. Abi muazzam olmuş uçar. on stack daha kasarsam gördüğünüz gibi en altta yazıyor. Draktar etkisi diyor.
Pasiller.
Tahsildar pardon. <laughs> Bir E atayım bir ananı arvadını. Önemli olan topa denk gelmesi ama stun yemesi için. Onun dışında yavaşlatıyor. Bakayım büyük farm kaç stack veriyor? doksan doksan bir bir.
Gel şunu keselim.
Zoom. Tuttum lan. Ey. Onu da keselim. Tut bro. Sen tutuyorsun, ben yapıştırıyorum.
Zoom. Baba, oha.
Oha!
Nice.
Gel gel şeyde.
Gel gel, burada olay var. Burada vade alıyorlar.
Alamet.
Anam. Anam tut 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 tut. Bir koyacağım şu vadiyi alıp atacağım üstüne. Baba ütenmesem. Nereye kaçıyorsun lan? Ay cana bak. İlk vuruş ilk vuruş son vuruş.
Çalayım mı?
Öldü.
A.
Ölme diyor bu da ya. Bunu çal. Buna ne W atamıyorum? Bunu da aldım. Bunu da aldım. Hadi ben gidiyorum.
Şu blue, blue alayım ben.
Şu maviyi de alayım. Ha, alırsın. Onu benden al, dört yüz R P alan sana. Bunu benden çal, dört yüz R P alan. Senin çarpımın bin elli vuruyor. <laughs> Çok güçlü oğlum çarp.
Ya!
Beyler dönelim. Şeyi meceyi geliştireyim ben. Çarpım bin elli vuruyor değil mi senin?
Yok dokuz yüz.
Nasıl dokuz? Ben Lee oynarken bin elli vuruyor. Gel.
Patron yuvarlanıyorum.
Gel baba. Baba geliyor. Gir birine. Ohohoho öldü kanka o. Baba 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 baba. Ultim yok, ultim yok. Aa, öl canım gitmiyor ki, level farkına bak benim. Hayvanım oğlum. Bir farm alayım. Lan kabattır evim. Hoş. Ne oldu? Site'imiz yüz. Oo, ultim etki. Etki tepki ulti şu an.
Benim de öldü.
Aa, midde kapışma var. Kankam şunu alayım hemen geliyorum kızlar. E, öleceğim yarın geldim. Burada bir var lan.
Bak şurada Xerath var.
Harbi burada. Şuna bir ulti atayım lan. Of bak ultilerin tamamlanmadan öldü, gördün mü yüzde on beşe düştüğü gibi. Naşördeler şaka mı, ciddi mi? Ben bunu nasıl keseceğim?
Bak olabilir.
Ya da bunun önünden nasıl geçeceğim? Oğlum bu ne lan? Bu hayvan ne yapıyor ya? Aa, hala devam ediyorlar ya. Üşenmeden. Zung. Zung. Ah. Aa yavaşladı yavaşladı yavaşladı. Aa en son. Aa master gelmiş. Öldüm ben arkadaşlar. Şuna bari bir çağrı tutuştur atayım ölsün. Tutuştur öldürürüm lan. yüzde elli doksan. Hadi be. Bir tane vurabileydim orada. Ona bile fırsat vermediler. Oo W'm yüzde yirmi bir gerçek hasar veriyor şu an. Skill'i yükselttikçe artıyor ya, bunların şeyi de artıyor. Ya bunu yükseltsem yüzde otuza kadar çıkacak herhalde W. Bu arada vadiyi bilerek açmıyorum. Bak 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 Fizz'e bak, Fizz'e bak.
Lan geliyor arkadan. Koşuyorum.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm gördüm gördüm. E atacaksın şimdi. At E'ni git bakayım.
Ya bunu ulti atsan keseriz.
Kanka onu inşallah keseriz.
Bunu ulti at keseriz. Güven bana.
Tamam tamam atacağım atacağım atacağım.
Güven bana.
Tut, tutabilirsek.
Aa tuttum.
Tutabilirsek.
Ne oldu lan? Master geldi.
Olur öyle. Şunu alayım da bir. Tamam ölür inşallah. Ölmüyor baba adam. Ölmüyor baba adam. Abi yok artık. Uuu içimizden geçiyorlar. Geldim. Var mı stun'ın? Abi.
Var.
Abi inanamıyorum. Adamı durduramıyoruz. O da olur, o da olur. Onun da şeyi yok. O çok güzel, çok güzel. En azından bir şey aldık. Master gelirse onu durdurmamız lazım.
Top sesi çok çıkıyor yere vururken. Düzeltin şunu oraya. Abi durun, bir master gelse siz öleceksiniz. Çık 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 çık. Ay.
Kanka Master'a E attığın gibi onu ke- kesmen lazım.
Kanka master'a yattığın gibi Q ne varsa yapıştıracağım ben ona. Gel gel bak, çok güzel bizimkiler. Önden gidiyor Ornn. Master arkada bak. Master ilk hedef master olmalı. Ama geliyorlar.
Öldün sen bunu.
Öldü. Tamam. Başka master orada bak, master orada.
Tuttum tuttum.
Tuttun, öldürdün kanka onu.
Öldü.
Çok güzel. Buna vuruyorum ama bu.
Bunu bozdum. Bozdum bozdum.
Attım kanka, bu hayvan evladı ya. Çok güzelsin lan. Tamam. Kaçtığını sanıyor. Ben de geldim moruk ona. Onu öldürdük öldürdük. İnşallah öldürdük. Arkaya oynadım. Bunu oynadım. Tamam, bu gider. Beyler yardım.
Lan yardım edin lan adama.
Alo. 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 Adamın canı gitmiyor, çıldıracağım. Alacak bir şey de yok W. Şu arkadaki parçalamadı bizi. Draven onu gördü. Çok güzel gördü.
Adamlar sesimizi duydu resmen.
Allah. Şimdi biz Zhonya alırsam daha da rahatlayacağım bu tarz durumlar için. Ejderimiz çıkıyor otuz saniye kanka. Ejder'e gidelim, ejder'e gidelim gel. Ben topları biriktiriyorum. Master üst tarafta. M F iki tane vursana hayrına M F. Lan M F! Abi salak bir çocuk. Bak çıldırıyorum. Bu gider baba. Varan bir gitti. Çaldırmadın sen onu. Çaldırmadın çaldırmadın. Tamam, bu da gider baba. Bu da gitti.
Ne oldu lan?
Master da benim gözüm. Master kaçtı ama yaklaşamaz. Emin ol yaklaşamaz. Yaklaştı. Master da gitti moruk. Ben kaçıyorum aradan. Lan beni bırak. Ornn! Onu tut, onu tut, onu tut. Adamsın lan. Helal lan, Draven yok ediyor orayı. Ornn. Ornn bırak artık peşimi. Ornn. İpne Ornn. Ne haber? Zung. Ornn'a bir tane Q. Bu abi adam ölmüyor. Bu ne oğlum? Bu ne la? Bu ne la? Kaç la kaç.
<laughs>
Oğlum bu ne la? Çok güzel oynadık ama oraya, helal olsun.
Gel mavi var. Mavi var.
Kanka al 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 al, hiç sıkıntı yok. Ya senin evladı beni mi keseceksin? Atmıyor. Atsan oğlum. Hazır ol, bana biri gelecek şimdi. Kule bende. Sen de alabilir misin onu? Alamazsın. Kaç. Al, yandı lan, yandı.
Tamam aldım.
Süpersin. Oha, Zhonya'yı parlatmışlar lan. Tamam, bizim çocuklar fizik baron yapalım mı? Ne diyorsunuz? Bak o Ornn güzel bir pozisyon al. Altta bak, altta altta. Rahat ol.
Ha tek atma.
Of of.
Oturur kafasına gel.
Geldim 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 abi. Bir Q'ya gidecek o da. Tak. Devam ki. Bak normalde W basma süresi olabiliyordu o Master'ın. Ama yüzde on beşte yok olduğu için basamadı. Onu fark ettim ben. Çarpma attın sen ona. Ha yok.
Yo.
Oğlum niye kimse vurmuyor buna bak. Abi çıldıracağım.
Lan vursana.
<laughs> İyi aldık bari. Evet, tut oğlum onu, süpersin. Bir tane vurayım da asist alayım. Master gelecek şimdi, hazır mısın? Hadi gidelim, hadi gidelim.
Nasıl?
Master gelse ona gününü göstereyim. W'nun yüzde yirmi yedi buçuk gerçek hasarı. Kankam skillim yok. Şu an var. Öldü, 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 öldü. Öldü, hiç sıkıntı yok.
Arkadan onu gö- gördün mü?
Ne oldu tam olarak?
Buraya tek karize yayında. Ha, şey videoda.
Tamam. Abi adam ölmüyor, çok anlamsız ama benim hasarım. Sen yaşıyor musun lan hala? Zın kardeşim, sen inmeden öldürürüm onu ben. Baba baba. Oha. Baba bir koyacağım eli şimdi. Ha, ne oldu ipne? Evet beyler bayanlar, buradan oyunumuz finish bulma bulmuştur. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Aşağıdan yorum atıp videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Eline koluna şarkı şarjım. Sizlere bay bay.
<chuckles>